Merhaba dostlar, ben Furkan. Bugün saatte Granny iki Chapter iki'da aşağı K Z'de devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki aşağı en son şey yapmıştık. Bot kaçışı yapmıştık ve bugün de aşağı helikopter kaçışını yapacağız. Lafı daha fazla uzatmadan geçiyorum. Şimdi bilirsiniz ki aşağı gidiş birazcık zor. Çünkü fuse, üç tane fotoğraf parçası, bir silah, bir de şey lazım. Silah mini game için silah lazım. Kapıyı açmak için üç fotoğraf parçası lazım. Security key lazım. Dedeyi bayıltmak lazım. Helikopter anahtarı, bant, benzin ve kılavuz, yani bunlar lazım. Kılavuz sıkıntı değil. üç eşyayı taşısak da yeterli yani. Kapının dibine atacağım. Başladık. Bu olay şaka maka değil ama cidden depolama sıkıntı var yani. Bakın şu yeni telefonum gelsin. Ben sevdiğim oyunu ona aktaracağım. Aha bu burada çıktı lan. Aa, Granny alarmı gidiyor, tamam, çok iyi. Çok iyi. Ama dede muhtemelen yukarıdan ve bir saniye ya. Şöyle sensitivity'sini düşüyor abi. Hayır dede, hayır dede. Dede saçmalama dede. Oğlum korktum lan. Dede hadi be. Dede senin kafana. Kaç. Dede arkamda koş çabuk. Kaç. Abi bu adam işte bir sıkıntı lan. Biz Exalox hadi kapat ise ne yapıyorsun lan? Ex isteğe hadi kapatırız da. Abi sıkıntı bu oda ha. Ben burada Exalox şeyi için açıyorum. Alıştırma yapmak için. Oh ne güzel. Bayağı bir vakitimiz de olacak bu, bu gidişe. Aa, buradan hiçbir şey çıkmadı mı ya? At vazoyu aşağı. Sümü örümcek kokusu düşebilir. Boşa aldık. Hiç işimize yaramaz bu oda. Hiçbir işime yaramıyor mavi anahtar şu an.
Hayır. Bekleyeceğim. Granny'i bekleyeceğim. İnşallah kazası belasız bitireceğiz. Oğlum örümcek manyak ya. Ne yapıyor o hareketlere bak. Tövbe tövbe. Bunu bunun sesini duyuyor mu ya acaba? Fuse. Tamam. Çok iyi çıktı bu arada. Şakasız çok iyi çıktı. Ne yapıyor manyak? Aha! <laughs> Şimdi. Oğlum örümcek yüzünden mi? Arkamda hissettim. Hissettim bu arada bir şey mi? Çok iyi hissettim. Dede senin ne işin var orada? Allah bela! Lan geliyor lan. Arkana bakma diye kuralını kim sana söylemişti? Bir şey mi? Vurmuştum. Ciddi diyorum, vurmuştum. Neredeyse az kalmıştı abi. Bilgisayarda olsam bir şey mi? Cidden ben o silahla vurmuşum refleksle. Abi çok az kalmış. Sadece shot, shot tuşuna basacaktım. Ya en azından vazo elimizde. Dur oğlum, ben daha vazoyu... Vazo nerede? Lan vazoyu daha demin... Oğlum Nightmare çok korkunç. Aşırı korkunç bu Nightmare. Abi eşya bak, gördünüz mü işte sıkıntı bu da Nightmare'de. Eşya kamuflaj oluyor işte. Çocuğa altını de vereceğim. Onu unutmuyorum. Hay kafa. Dede uyuyor bu arada.
Tamam. Bir saniye. Dedeyi de bayıltmak lazım, biliyorsunuz mu? Hayır ya. Abi dede ile Granny arka arkaya gelirlerse ben vuramam. Ciddi diyorum abi ya. Ya dede senin ne işin var? Adam bak bir şey zaten sesi de duymadı vazo sesi. Abi bu dede şaka mı? Yanımda örümcek mi var lan yatağın yanında? Oğlum bu nasıl bir uyku ya? Örümcekle uyuyorum. Şaka mı bu? Artık şu çocuk ses yapmasın. Ben o çocuğu öldüreceğim de. Öldürünce bunlar da kızıyor işte. Al şunu artık ha. Granny inşallah yine bir sese gitmez. Düşünsenize arkadaşlar tam kapıyı kilitlerken çocuk ses yapıyor. Bekliyoruz. Gene duymadı la. Şaka gibi gene duymadı la. Abi niye tetikleniyorsunuz? Bir saniye arkadaşlar, ben geliyorum bir saniye. Evet arkadaşlar geldim. Bu arada bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Çocuk ses yaptı. Evet arkadaşlar çocuk ses yaptı ve Granny şu anda arkasına dönüp bana saldıracak. Hemen hızlı oluyoruz. Abi şaka mı bu? Ben ses yaptığım zaman çocuk ses yaptı ya. Ben bu Granny'nin bahçesindeki çocuğa tüküreyim ya. Ya biraz dayansa ben etini getireceğim zaten onu. Abi çok şanssız. Abi bu kadar olamaz ya. Bakın bu ölmem benim hata, hadi, hadi bir kez benim ölmem hata, hadi iki kez hatta. Belki silah da alamadık diyelim, tamam mı? Çocuk neden ses yapıyor? Çocuk yüzünden öldük ama ben saymam ki abi. Ya. Tam zamanıydı bir daha. Tam zamanıydı. Abi bir dakika iki dakika bekleyemem o yemeğini ya. Of. Dedenin anahtarını almam lazımdı o yüzden. Normalde kilitleyecektim.
Direkt yukarı çıkıyorum. Çocuk yüzünden öldük işte bir kez. Belki kullandık abi o hakkı ya. Abi bak tamam, bir kez hadi alamadık. Tamam, onu geçtim. Çocuk ses yaptığı için ben öldüm ama. Granny uyandı maalesef ki. Kötü bir haber işte. Tamamdır. Fotoğraf parçalarını getireceğim ve bant falan. Abi biz helikopter anahtarını da bulmadık. Helikopter anahtarı neredeydi? Dolaptaydı. Kaç. Ya dede senin benzin. Oğlum o kadar korktum ki. Bir an bir de heyecanlandı bu arada. Bir de hem heyecanlandı hem de korktum abi. Bu ne ya? Aşağı hızlıca. Dede Kaan öldü. Aşağı şimdi hızlıca hepsini taşıyoruz. Hemen aşağı şu bantı falan. Şimdi aşağı hızlıca tam. Silah mermisi fulllememiz lazım. Hayır. Gördünüz mü, uyandı.
Şey yapacağız maalesef bir bir saniye aşağı ben geliyorum, bir saniye. Evet arkadaşlar geldim şimdi şu keskiyi şu tarafa at, tamam mı? Abi yapma. Granny sese gelecek mi? Son anda. Bunda son anda. Abi ben ne yapıyorum? Şimdi bunlar burada dursun, tamam mı? Fotoğraf parçanı takacağız. Bir tane kalıyor. Muhtemelen yine çocuğun orada. Silahla daha boyu da atacağız. Keskiyle işimiz de var. İnşallah nasip olsa bitireceğiz. Dedenin, dede bu odaya gelmedin inşallah. Bir odada bir işin yok çünkü. Selamünaleyküm şu an. Oğlum buraya bakmıştık lan gerçi. Nerede bunlar? Senin kan nerede dede? Oğlum ben seni üst katta görmedim. Sen nasıl üst kata çıktın? Yukarıdan eti getirmem lazım ve şu silahı da. Geçenki bölümde bilirsiniz ki çocuğu öldürmüştüm. Ve refleksle dede ile Granny aynı anda vurdum.
Murat son fotoğraf parçası burada diyecek. Aha burada, tamam. Şimdi ne yapacağız? Söyleyeyim arkadaşlar. Çocuğu vurup şey de vurmam lazım. Tamam. Wrench'le artık bir işimiz yok. Kapı, kapı ile ilgili o artık. Ya yine bir saniye arkadaşlar, ben geliyorum. Neyse arkadaşlar geldim. Kap videoyu sürekli duruyorum çünkü kapı çalıyor. <laughs>
Niye bu içeride yaslan Furkan? Niye büyük odada duraydı? Niye zarar verdi?
Şimdi arkadaşlar bir saniye hızlıca şunu vuracağız. Şimdi bir, iki. Allah bismillah. Reflekse vurdum. Boş yapan Slender'ına. Evet, çocuk öldü.
Neye? Neye senin?
Daha şeyi de bulamadık biz. Benzini. Benzin bu da çıktı. Bir şey soracağım. Benzin. Bağlantı elektrik anahtarı. Kılavuz da tam bu bir şey mi? Oyun bitti bu arada. Oyun cidden bitti. Fuse falan da lazım. Silah, silah da gitmem lazım. Şimdi aşağı hızlı hızlı. Hızlı hızlı yapacağım.
Havucu getirdin poşet mi?
Helal Granny ya.
Başka birisi.
Şaka gibi mermiyi alamadım. Hayır ya, hayır, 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 bakma, bakma. Oğlum dedeyle A K K gelmiş ya. Bu cidden şaka mı, ayıp diye bir şey var. Ulan oda, odama niye geliyorsunuz? Odama niye geliyorsunuz? Abi hayır ya, son gün hayır. Bak buraya kadar gelmişiz, izin vermem buna. Müzik de bug'a girdi. Abi ben buna bu arada odaya kilitleyeceğim, yapacak bir şey yok. Direkt silahla üst katı koşmam lazım. Granny'de de. Granny şaka yapma. Dede kusura bakma. Tamamdır. Hay. Bir saniye. Abi <laughs> şey unuttuk. Fotoğraf parçasını unuttuk. Şu eşyaların üçü de burada abi ama gitmek için şey lazım işte, anlıyorsunuz değil mi? Arkadaşlar Granny bu tarafa çağırdı, Granny de gelsin ya. Tamam şimdi Granny de gitsin. Hüseyin ben bunları yedi bayıtabilirim bu arada, çok yüksekte. Hepsinde o tarafa gitmesi güzel oldu. Hadi abi gidin. Hayır ya. Hayır ya. Abi mermi başka nerede çıkıyor?
Granny de gelecek o zaman. Abi anne ben de ikisini aynı anda git, aynı yere gitmesi istiyorum. Bir şey çok riskli şeyler deniyoruz bu arada. Buradan gelecek dede. Dede yön mü değiştiriyorsun dede? Dede yapma. Oğlum dede kanlı öldüğünde niye umursamıyor? Bir şey mi? Granny şu anda otuz saniyesi geçti. Kaç. Çık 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 çık. Manyağa bak ya. Hadi abi hızlı çık çık. İsteseler de bir daha nah gelir Granny. Bir şey mi? Korktum mu? Korktum. Düşünsene bir tane eşya eksik kalıyormuş. Helikopter ekstra bir eşyası varmış. Yok tabii öyle bir şey. Tamamdır. Tek amacımız şu mini game olmasa var ya, ben bu oyunu kolayca bitirmiştim abi. Abi kolsuz muyuz ya? Ya heyecan yaptım ya, bir saniye. Abi dalga mı geçiyor? O kadar süre mi? Oyun benimle dalga geçiyor şu an, bir saniye. Tak şunu. Tamamdır. Artık bu saatten sonra bizi rahatsız ede- edebilecek bir şey yok.
Aman diyeyim, eşyalar, kılavuz falan tam. Eşyalar bug'a girmesin de sonra. Uğraşamam arkadaşlar. Hatta bakın şey yapacağım ben size. Artistik yapsak mı? Ne dersiniz arkadaşlar? Yapalım mı yapmayalım mı? Canlı yayında da değiliz ki. Canlı yayın diye bu gerçi. Şimdi arkadaşlar bakın olay şöyle. Bu bombayı atacağım ya. Son bir kez Granny patlatacağız. Kaç! Şu benzini. Dede gelecek tabii onu öldüğüne. Ben attım. Neyse fazla artistik yapmayalım yoksa patlarız arkadaşlar. İyi kaçıyoruz o zaman. Hatta arkadaşlar canım istedi. Bir abi son bombayı da kullanarak ne olacak sanki? Bir daha mı geleceğiz lan bu dünyaya? Benzini atacağım, patlatacağım arkadaşlar. Öyle bir kaçış yapacağım. Son bomba aşağı düştü galiba. <laughs> Hadi abi. Neyse önemli değil artık, artistik yapmanın bir tadı kalmadı. Bu kadar. Zorladı mı zorladı evet. Son günde kaçtık yine. İstesek dört günde de kaçardık. Bakın az zoom yapabiliyormuşuz lan. Hadi dede. Kaçtım ki. Oğlum helikopterin içi güzelmiş lan. Hoppa. Selamünaleyküm gençler. Daha önce çıksaydınız ya. Kol, kolunuz mu yoktu? Son. The end. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonladık. Yanında arkadaşlar maalesef ki bunu da istemesem de Extreme, evet. Dark, Exalox, müzik geç, Nightmare falan bunu istemem bakın. Move faster than you. Yani senin hızına yetişebilirler diyor. Dark mode e, Dark mode active to Exalox into main door.
Yani extra locks'la ilgili bu da şey diyor ayağı. Zorunlu baksanıza zaten hatta dedeli Granny zorunlu. Normalde isteğe bağlıydı. Şimdi ise arkadaşlar extreme, evet. Maalesef ki yapacağız. Neyse arkadaşlar, bugünkü video kadar, umarım video beğenmişsiniz. Sonra da yarın büyük bir gün olacak. Hepinize sağlıcakla kalın. Bay bay.